Merhaba arkadaşlar. Her zamanki gibi yargı dağıtmaya hoş geldiniz beraber. Kükremeye geldik, evet. Hadi bakalım. Güzel bir maç olsun. Teke tek, dişe diş. Bu aralar hilecilere çok denk geliyorum ya. Çok hileci var. Şunları bir hemen toplayalım, ondan sonra hemen atağa kalkacağız, rushlayacağız her zaman gibi. Burada kimse yok mu ya? Arkadaş, insan bir kişi verir buraya, bot da olsa. UMP'yi alacağım. UMP M416'dan daha iyi hasar veriyor arkadaşlar. Bu arada bilginiz olsun. Artık buradan bir an önce uzaklaşmamız lazım. Bayağıdır oyalandık burada, 1,5 dakikadır. Bir önce millete yargı dağıtma zamanı gelsin hadi. Abi. Olacaksa bir bot olsun dedik, onu da verdiler. Vay vay vay, bota bak bota. <laughs> Adam zikzak çizerek yapıyor lan. Ya bu neslin botları bir harika. Yeni nesil bot. Pembiş arabamız. Ses aldım. Buradasın aslan parçası. Seni yiyeceğim. Hiç merak etme. Sen de olanı sana koyacağım aslan. Geliyorum. Karşıdasın. Karşıda gördüm. Gelen giden yok. Seni rushlayacağım. Sen niye zıplıyorsun lan? İşte geliyorum aslan. İşte geliyor. Özel harekat. <laughs> Alacağım oğlum seni. Geliyorum. Bekle. Kesin pusuya yattın orada.
Başka yok. Azıcık canım kalmış. Onu mu basıyordum, ne yapıyordum? Evet, burası da temizlenmiş olarak her zamanki gibi. Tek başıma bazen yardım ihtiyacı olabiliyor ya. Takılabiliyorum bazı yerlerde. Bazen birinci, bazen ikinci. Genellikle 10. <laughs> Oynamaya çalışıyoruz. Bakalım dropta neler var. Almışlar mıdır acaba? Drop'a uğramadım. Biri var. Şu çatıları çok seviyorum ya. Çatı güzeli. Şu karşıda biri var. Sağlam oyuncuya benziyor ama. Arkamda da birisi var. O yüzden mecbur. Arada kaldım. Kötü başı yırtmadan buradan sağlam bir şekilde çıkmamız lazım. Adam vuruyor. Millet vuruyor acı. Birileri daha sese gelecek diye muhtemelen tahmin ediyorum. Sağa gitti. Soldan da ses var. Panzerli vay. Alan dışında atmış çakal. Ne üzülmüştür lan o. O gitti. Ona sonra ilgileneceğim. Ya ben buradan çıkayım ya. Çok pis arada kaldım. O gerizekalı bekliyor orada. Sinir edecek beni en sonunda. Kaçmıyorum ha. Kaçtım <laughs> sanmayın. Geri döneceğim. Oyunu tekrardan... Aa tamam, çatıda gördüm. Yok diyeyim, şuralardan da ses geliyor. Yok.
Sen çatıdasın aslan, gördüm seni, rahat ol. Hala oradasın lan bir de. Ne yapıyorsun <laughs> orada? <laughs> Sanki su baskını var, oraya kadar çıkmıyor. Oo bomba. Vay. Yakışmadı sana be gülüm. Ben geliyorum. Olur mu öyle şey? Ya. Oo. Yeni düşmanlarımız var. UMP'nin ne kadar etkili olduğunu görüyorsun en azından. Çok iyi ya. Ben bir ara hiç kullanmıyordum ya. 416 416. Sıkıntı. Hasarı güçlü lan. Vay arkadaş. Gelen ölüyor ya. Gelen ölüyor ya. Adam parçalıyor reisi ya. <laughs> S12 yok mu S12? S12 olmazsa ben oynayamıyorum ya. S12 şart. Yakın mesafede var ya. Yok ya, şansın yok yani. Her türlü alırım yani. Vay vay vay. Ya bu arabayla seni gezmeleri ne kadar güzel seviyorlar ya. Gel aslanım. Gel yiğidim. Aha bir de panzer. Oğlum bu ne ya? Bir bitmediniz lan. <laughs> Arabadan da inmiyorlar arkadaş. Lan mermi sıkan tarafa doğru gelsenize. Gel gel. Son kim varsa da gel. Fark etmez. Hı. Adam dünyanın hasarını yedi. Araba patlamıyor bir türlü arkadaş. Patlamıyor araba. İnat etti araba. Hadi abi. Lan ne yapayım daha ya? Ben spreylerim biraz kaçmış olabilir, farkındayım. Arabanın içinde misin? Çıktın mı? Bu arabada bekleyecek halin yok. Salak değilsin herhalde. Gene de bakayım ya. <laughs> Lan burada ha. Vay vay vay. Adam herif sağdan gelecek diye sanıyor herhalde. Var mıymış lan bunda S12? Yok.
Vay be. Tavamız da güzelmiş. Oğlum ben arkamda Chucky besliyorum lan. Alanlar alıyor, alanlar doğru verdi. İyi, alan sıkıntısı çekmedim şu ana kadar. Ulan hiç uzaklaşamadım lan. Buralarda dolaşıp duruyorum ya. Şu arsayı kullanamadım bir tarlayı ya. Ekip biçemedik ya. Gene çatı. Yat kalk sürün, yat kalk sürün. Bakalım. Şu karşıdalar gördüm. Bilage. Kırmızı binanın orada. Ambarın içinde değil herhalde. Başka var mı? Arkamı kollamam şart. Kafa kafaya her türlü alıyorum genelde ama yani 10'da 9, 10'da 10 yapamadım daha. 10'da 9 alıyorum. S12 varsa her türlü alıyorum. 10'da 10 yani. Etrafta kimse yok. Silah sıkanların dışında. Bir de kendilerini bir gösterseler. Görsem yeter ya. Onun dışında bir sıkıntı yok. Gördüm. Tamamdır. Hadi bakalım. Gidelim artık. Çat çat. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Geliyorum lan. Geliyorum oğlum. Panzer lan var ya, meşhur oldun be oğlum be. Panzeri bile yaktınız lan. Seni satayım. Patlatana kadar sürdünüz değil mi? Buradasın. Buradasın. İşte böyle. Hadi bakalım. Gel gel. Lan lan lan. Lan elime sis bombası geldi. Oha, adam beceriksiz ha. Adam beceriksiz çıktı lan. Ulan arkadaş şaka gibi ya. Abi nasıl oluyor da sis bombası geldi elime ya. <laughs> Adamın suratına sis bombası attım lan. Tabii. Şaka gibi ya. O anda beni alsa alırdı. Lan o kostümlerin hakkını vereydim bari.
Bazen bot kıyafetleriyle gerçek adamlar var. Bu kadar mı korkulur ya? Bu kadar mı pusuya yatılır? Bot kıyafetleriyle oynamak. Nasıl? Giysiler senin ihtişamındır ya. Oyundan zevk almak istiyorsan yani bu giysiler şart. Görüntüler, renkler. Oldu anasını satayım. Alan daralıyor. Bir tanesi altımda. Sesini az çok aldım. Alan verdi. Bana değil. Hiç iyi olmadı bu. Şu an alanı bana vermemiş olması beni çok büyük sıkıntıya sokacak. Çok kötü. Bu oyunu birinci olmam zorlaştı. Vallahi kusura bakmayın. <laughs> İkinci olabiliriz. Ama çabalayacağım zaten. Yani sıkıntı yok. Şu anda olsa dördüncü. En azından hiç yapamıyorsam hiç en kötüsü ikinci olmam şart. Bu altındakini nasıl öldürebilirim? Mecbur aşağı atlayacağım. Zaten alan geliyor. Ah, o da atlayacak. Atla bakalım aslan. Atladı. Hadi bakalım. Tamam. Yat aşağı lobiye, hadi bakayım. Ben solda var, sağda da var. Hangisi? Soldakini alayım. Tamam. Hadi lan. Lan lan. Abi yok ya. Abi yok. Yok abi ya. Tamamen benim yanlışım, hatam. Adam bir anda oradan çıkacağını beklemiyordum. Yalan yok. O yüzden refleks gösteremedim. Neyse, iyi oyundu arkadaşlar.